Evet, şimdi Yengeç Burcu'na geçiyoruz. Ee, Yengeç Burcu'nun Ağustos ayı genel tarot yorumlarına bakacağız. Yine on tane kart seçiyoruz. Hiç sıralarını karıştırmadan üst üste koyuyoruz. Yengeç de aklıma gelince, yani yengeci duyunca böyle duygusallık, sevgi, çok güzel şeyler e, hissettiriyor insana. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Böyle bir masumiyet aklıma gelir. Bakalım genelde neler yaşayacaklar Ağustos ayında. Yengeç'e genel baktığımda <clears throat> Ağustos ayında böyle gelmeler gitmeler görüyorum. Yani nedir diyeceksiniz. Hani e, bir çok iyiyken bir e, stresli veya e, bir şeye yoğunlaşırken tam tersini e, yapma isteği e, olabilir gibi böyle e, değişken görüyorum Ağustos ayında. Şu ana baktığınızda da e, özellikle iş kazanımlarını şu anda mutlu memnun görüyorum. Yani en azından işsizse işe girmiştir veya bir şey bekliyorsa madden onu almıştır. Ee, ve sanki o e, işle alakalı, maddiyatla alakalı soğuk havayı dağıtmış görüyorum. O psikolojide görüyorum. Onun için de mutlu. Yani e, yengeç burcu mutlu. Ve bazı şeyleri e, kasten görmemezlikten geliyor. E, daha önce güzel mücadeleler verip başarmış bir şeyleri. E, böyle kafasında olgun, işte su grubu duran e, birini düşünüyor yine e, iş, işler. Bir değil, hatta e, dış etkilerde de bir e, toprak grubu bir erkek görüyorum. E, bunların desteğini, e, yani biri kendi kafasında düşündüğü ama öbürü kendinden gelecek bir destek. E, bu dış etkideki olan insan e, toprak grubu. E, Yani işi olan, gücü olan, maddi durumunu oturtmuş biri ama sizin kafanızdaki de işte duygusal biri. Yani ondan beklerken diğerinden de bir destek, bir, bir şey görüyorsunuz. Yakında gene böyle bir korkularınız olacak. Ya öyle mi olur, böyle mi olur? Atıyorum yeni işe girdiyseniz kötü mü gider ya, başarabilir miyim? Veya yeni iş açacaksanız ya da başladıysanız düzgün gider mi? E, atıyorum kendi işinizle ilgili gelişmeler varsa iyi olur mu, olmaz mı? Korkularınız olacak. Onun etkisini yaşayacaksınız. Sonra geçecek tabii ki. Ee, mesafeye karar vereceksiniz siz. Yani daha sınırlı, daha mesafeli olmam gerekiyor diyeceksiniz bazı şeyler için.